Konudan bağımsız bugün ne düşündüm biliyor musun Levent Bey? Ya üç Temmuz iki bin on bir kumpasında Ali Koç başkan olsaydı Allah bu kulübü korumuş resmen diyor. Bak bu kardeşimiz. Ben de dedim ki hakkını ve emeklerini yememek gerekir. Allah yukarıda vardı.
Tabii çok uğraştı yani.
Her yerinde vardı.
Tabii tabii tabii.
Çağlayan'da, Metris'te, Silivri'de, sokakta ve statta.
Her gün basın toplantısı yaptı, konuştu. Tabii tabii tabii. Var var var.
O stat, o stat taraftarımıza zulüm gösterirken o stat yanarken sahanın içindeydi Ali Başkan.
Tabii tabii. Tabii.
Gerekirse kör olup nankör olmamak lazım. Bak sportif anlamda eleştirebilirsiniz. Kızabilirsiniz. Biz de yapıyoruz. Hatta ben ağır ağır yapıyorum. Ağır ağır. Yıllardır. Ama burada da bu Ali Başkan'ın hakkını yememek lazım. Burada bu işin Fenerbahçeliler tarafından üç Temmuz konuysa tek lideri Aziz Başkan da hakkını yemez kardeşinin ve kulüp başkanının. O yüzden en azından Ali Başkan'ı eleştirecekseniz buralardan eleştirmeyin. Buralardan eleştirirseniz ayıp etmiş olursunuz. Bu da hiçbir Fenerbahçeli'ye yakışmaz. Kimseye de bu konulardan malzeme vermeyin bu tarz şeyler yazarak. Bencesi bu. Doğru mu hocam?
Doğru abi, kesinlikle katılıyorum.
Ya Ali Başkan'ı kim nerede görmedi üç Temmuz'da? Kim Çağlayan'da görmedi? Kim Metris'te görmedi? Kim Beşiktaş'ta görmedi? Kim Vatan'da görmedi? Kim Silivri'de görmedi? Her yerde.
Her yerde vardı.
Kim sahanın içinde görmedi? Kim statta görmedi? Biber gazları sıkılırken medya basın tribününü boşaltan kimdi? Ali Koç'tu. O yüzden birazcık e, buralarda kantarın topunu da arttırmamak lazım diye düşünüyorum.